Kedinin bulunduğu yerde asla ve asla kediyi dışarı atmaya çalışmayın. Kediye yemek verirken de mutlaka elinizi tersiyle şöyle yüze doğru itin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kedi her hırıldadığında la ilahe illallah çeker. Kedilerle ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir hadisleri var ki, sahih kaynaklar bunlar. Öyle bir hadisleri var ki neredeyse kedi için insanı iyileştirir diyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe annemize yemek yerken kedisi vardı Resulullah Efendimizin. Sofraya doğru çok yanaşır, oyun oynar, sofrayı dağıtır giderdi. Ayşe annemiz mutfakta bir şeyle ilgilenirken onu çok böyle dağıtırdı etrafı. Bir gün Hazreti Ayşe annemiz buyurdu ki ya Resulallah e, ne yapalım, kediye bir yer yapalım mı? Ey Ayşe, kediler rızkı temelli eder, yani getirir, rızkı çeker. Onlar hanede gezmesi evladır, iyidir. Onlar bulaşır ve hastalık bırakmaz, tam aksine insanları hem şifalandırır hem şifası vesile olup rızıklandırır diyor. Beyheki hadisidir bu. O yüzden Aleyhisselam buyuruyor ki kedinin bulunduğu yerde asla ve asla kediyi dışarı atmaya çalışmayın. Kediye yemek verirken de mutlaka bir şey verirken de mutlaka elinizi tersiyle şöyle yüze doğru itin. Çünkü köpek sahibinden, kuş ve kedi Rabbinden bilir rızkını. O yüzden sen yemek verirken kedinin yüzüne hafif şöyle elini ters edeceksin ki Rabbinden geldiğini bilsin. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kedi her hırıldadığında la ilahe illallah çeker. Hırıldadığı esnada size yanaşıp bir yerinize oturuyorsa siz de o zikri çekin der. Hmm. Çoğu insanlar diyor benim kedim benim karnıma oturdu, hırıldamaya başladı.
Evet.
Orada bir hastalık var. O hastalığı o anlayabiliyor. Kedilerin büyük, büyük bir şeyi vardır. Kedilerle ilgili Peygamber Efendimiz öyle bir hadisleri var ki, sahih kaynaklar bunlar. Öyle bir hadisleri var ki neredeyse kedi için insanı iyileştirir diyor Peygamber Efendimiz. Bir yere oturuyorsa insanın diyor, oturduğu yerde diyor kedi hırıldıyorsa bilin ki o kedi la ilahe illallah zikrini çekiyor. Senin orada bir maraz vardır, bir sıkıntı vardır. O sıkıntıyı iyileştirmen için sana ne çekmen gerektiğini söylüyor. Sen de la ilahe illallah çek diyor.
Vay be.
O yüzden evinde kedi besleyenler bunu mutlaka yapsın. Bu çok önemli. Kedinin bulunduğu yere cinler girmez. Girse de oradan çok bir şey yapamaz. Onu öncelikle söyleyeyim.
Çok güzel.
Bu çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki seksen bin alem, her alemin ayrı bir içeriği vardır. Allah-u Teala Azze ve Celle biz kainatı, semavatı vel ardı altı günde yarattık diyor. Arşı, kürsü, semavatı altı günde yarattık diyor Allah Azze ve Celle. Ve seksen bin alemin içinde nebadat, yani bizim bulunduğumuz, yaşadığımız alem içinde, dünya hayatında nebadat, bitkiler, hayvanlar, cinler, insanlar, huvellet. Bu da ayrı bir sırdır işte huvellet. Kırklar, innebes, bunlar yirmiler, huvelledîne üçler. Bu alemde yedi tane sır vardır diyor. Onlar birbiriyle iç içe yaşarlar. Fekeşefna, göz perdesi kapalı için görmezler. Gasikin izâ ve kab. Onlar o sırrı eremiyor olabilirler ama hep yalnız gezmezler diyor.
Bunu iyi bilsinler. Bu alemin içinde alem var, sırrın içinde sır var. İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de şöyle söylüyor. Ee, bir giriş yazmış oldum. Konu dışına çıktık ama e, Resulullah Efendimiz e, bir hadis-i şerifinde İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki bir kişi diyor evindeyken diyor eğer huzursuzluk yaşıyorsa ya da evinde diyor sıkıntı yaşıyorsa ya da evine girdiğinde sıkıntı buluyorsa, uyku hali geliyorsa, hastalanıyorsa, korkuyorsa hanenin içinde ya da o hanenin içinde çok tartışma oluyorsa tedbiri mekanı ferahlık istiyor diyor.
Yo yo çok güzel bir konu bu.
Hmm. Tedbiri mekanı ferahlık ne demektir? O evin cephesi ters olduğu için kasvetlidir diyor. Yani ay ve güneş yörüngesine zıttır diyor. Ay ve güneş yörüngesine zıt olduğu için diyor o hanenin diyor cephesi ters olduğu için tabiri caizse güneş girmeyen eve doktor girer diyoruz ya. Cephesi ters olan insan eve de nazarlı insanlar çok girer. Oraya nazar bırakır. O yüzden Osmanlı'da da e, şunu yaparlarmış. Osmanlı'da yeni bir eve taşındıklarında, yeni bir eve geçtiklerinde, yani yeni bir saraya geçtiklerinde, şimdiki literatüre göre ev diyorum. Yeni bir eve geçildiğinde yedi dükkan süpürüntüsü yakarlarmış. Yedi dükkan süpürüntüsü.
O ne demek?
Yedi dükkan süpürüntüsü ne biliyor musunuz? Osmanlı döneminde bir ara gemiler gelmiyor. Ciddi anlamda, çok ciddi anlamda bir açlık oluyor. Ticaret yapamıyorlar. Kumaşlar gelmesi lazım, gelmiyor. Ve baharatçıların, aktarların tütsüler satarlarmış. Bu tütsülerden karışım olan yedi dükkan süpürüsü vardır. Bu bir ottur. Bu yedi dükkan süpürüsü toplarlarmış ve yakarlarmış. Ve Osmanlı döneminde Ebu Suud Efendi'nin de fıkıh verdiği, tütsülerin insana şifası diye, yedi dükkan süpürüntüsü yanan evde asla ve asla nazar barınmaz. Asla. Yedi dükkan süpürüntüsü bir ottur bu arada.
Nereden bulacağız onu? Aktarlarda var mı?
Aktarlarda var bu. Bu yedi dükkan süpürüntüsü yakıldığında da evde Kehf suresini açarlarmış. Çünkü biliyorsunuz ki haneye girdin değil mi Türker Bey? Bu hanede yorgunsun. Mesela burası bizim evimiz olalım. Biz bu eve her girdiğimizde eşimize tartışıyoruz. Çocukla tartışıyoruz. Eve girdiğimizde uyku hali basıyor. Sürekli hastalık peşini bırakmıyor. Aşırı derecede bir şeyler sürekli dağılıyor, taşıyor. Bu aynı ashab-ı keyfin bir manada uykuda kaldığı hal gibidir diyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Yaşarlar ama diyor ruhları uykudadır onların diyor.
Hmm.
O zaman diyor onları uyandıracak şey ne? İlm-i ledunni ayetidir. Kehf suresi. Kehf suresini evde yüksek sesle açacaklar. Güzelce diyor yedi dükkan süpürüntüsünü buhurunu evde gezdirecekler diyor. Camları da açacaklar. Bu Kehf suresi bitene kadar diyor o buhuru gezdirsinler, orada tutsun. Bittikten sonra da o evde bulunan kişiler diyor abdest alsın. Abdest alsın. Ve haftanın bir günü bunu yapsın diyor. Özel bir ayrıntı yine İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki bir kişi bir evden bir eve gidiyorsa, yani tedbiri mekan yapıyorsa, taşınıyorsa, bir sirkeli suyla temizlemedikçe, yedi dükkan süpürüntüsü kullanmadıkça, daha eşya koymadan, Kehf suresi açmadıkça o insanın o evde daha önce yaşayan insanın sıkıntısı hali ona sirayet eder diyor.
Hocam nereden nereye girdim valla, çok güzel.
Şimdi neden bunu örnek verdik? Hadis-i şerifte şöyle bir şey var. Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Biri bir yere oturdu mu hemen arkasına oturmayın. Onun sıcaklığı oraya yer yapar. Yer yaptığı için de mizacı etkiler. Bu sefer mizacı için ne olur? Fıtrat değişmez. O Allah'tandır. Fıtrat Allah'tandır. Kimse değiştiremez onu. Çünkü ruhtan fıtrat. Allah-u Teala Azze ve Celle buyuruyor ki ruhtan soracak olursanız o Allah'tandır deyin. Çünkü onun için size çok az bir bilgi verilmiştir. Hani böyle ruhu nasıl şifalandırırız? Sen ruhu şifalandıramazsın. Mümkün değil. Çünkü ona dair Kur'an-ı Kerim diyor ki çok az bir bilgi verdik size. Onun hakkında asla bir yorum yapmayın. O Allah'tandır diye. Bir. Kur'an'da bir bununla ilgili uyarıyor. Bir de ashab-ı kehfle ilgili uyarıyor. Onlar için diyecekler ki diyor onlar yedi kişilerdi, sekiz kişilerdi, on kişilerdi. Sayı vermeyin. O Allah'tandır deyin.
Hmm.
Bu ayete de uyarıyor. İşte Allah-u Teala Azze ve Celle, Mevla Teala Azze ve Celle ruha kendinden başka kimsenin, yani kaderi mutlak dediğimiz Türker Bey. Allah-u Teala Azze ve Celle kulunun mizacına, fıtratına, özür dilerim fıtratına, ruhuna kaderi mutlak, kesin yaşayacağı halleri yüklemiştir. Bir program gibi düşün bunu. Yüklenmiştir. Bu kaderi mutlak asla muallak yaşamaz. Bunun yaşayacağı iyilikler de kötülükler de hep bir sebebi bağlanmıştır feleklerde. Bu feleklerde sebebi bağlandığı için menzili bekler. Yani ona vesile olacakları bekler. O yüzden ruh fıtrata kaderi mutlak müdahalesi vardır. Allah'ın müdahalesi. Ama kaderi muallak, muallak kısmı var bir de. Ne olacağı konusunda, yani bir kaza bela gelebilir başına. Örnek vereyim. Ölüm ne bir an geri ne bir an ileri gitmiyor, doğru mu? Ama sadaka ömrü uzatıyor.
Evet.
Tezat var burada.
Nasıl oluyor?
Kaderi mutlakta ölümün asla ve asla çaresi yoktur. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ama kaderi muallakta sen sadakanı verdiğinde Allah senin o sadakayı vereceğini biliyor. Ne zaman vereceğini bildiği için o sadakaya göre hesaplayıp o tarihi belirliyor. Kaderi mutlak ve kaderi muallak. Biz sizin kaderinizi çabanıza sabit kıldık diyor Allah Azze ve Celle. O yüzden bunlar önemlidir. Kehf suresi ve yedi dükkan süpürüntüsü evlerde ve dükkanlarda insanlar kullansın. Çoğu insanlar benim dükkanım bereket çekmiyor, evimde sıkıntı var, işte evde büyü mü var, nazar mı var, şum var. Ne olursa olsun kardeşim. Hiç önemli değil. Ne olursa olsun. Osmanlı altı yüz yıllık hükümdarlık kuruyor dünyada ve kurduğu hükümdarlık içinde hangi saraya gitse, şehzadeler hangi bayraklarını alsa, hangi yerlere gitseler, yahut da şöyle bir şey söyleyeyim. Hangi odada ne karar verilse bile orada Kehf suresi okunurmuş ve yedi dükkan süpürüntüsü, tütsüsü yanarmış.
Hmm.
Bunu mutlaka insanlar yapsın.
O zaman madem buradan girdin hocam, rızk genişliğiyle devam edelim.
Tamam.
Yani belirlediğimiz üç dört konu vardı. Ee, ama tam rızktan girdik aslında.
Tamam. Ben bozdum, özür dilerim.
Ee, ne yapmak lazım? Buradan akışı bozmamış oluruz.
Şimdi rızıkla ilgili iki hal vardır. Birincisi e, insanlar şöyle zenginlikle ilgili çok soru soruyorlar. Zenginlik diye bir şey yoktur. Paranın bereketi diye bir şey vardır. Rızkın genişliği. Çünkü Allah Rızkına kefil ya Türker Bey. Kefil olan kısmı sana vereceğiyle ilgili kesin hüküm. Allah-u Teala Azze ve Celle diyor ki Türker, Ramazan ben seni yaratacağım. İki şeye sana söz veriyorum diyor. Bu dünyada kaldıramayacağın hiç büyük vermeyeceğim diyor sana.
Hı hı.
Bir şey veriyorsan mutlaka kaldıracaksındır. Bu senin rızkın. Bir de diyor rızkına kefilim, aç kalmayacaksın. Ama diyor dağılıp rızkını arayacaksın. Ne yapalım ya Resulallah? Burada çok kıymetli bir ayet var. Bu çok önemli bir ayet. Yusuf suresi elli dört, elli beş ve elli altıncı ayet. Bu ayet-i kerimede rızıklanamayacak insan yoktur. Kaynağı nedir bunun? Abdullah İbni Cabir kaynağıyla ve Peygamber Efendimiz şöyle izahta bulunur Yusuf suresi için. Tebessüm eder indiğinde. Benim kardeşim Yusuf kuyudan çıkıp Mısır'a sultan olacak kadar rızkı genişledi. Bunu okuyanın da rızkı öyle genişleyecek. Oo. Dikkat! Benim kardeşim Yusuf'un kuyudayken Allah onu o kuyudan çıkarttı. Mısır'a sultan etti Firavun'un sarayında. Bu Yusuf suresi elli dört, elli beş, elli altıncı ayetteki olan insanın Allah-u Teala Azze ve Celle kuyudan çıkartır, bulunduğu beldede sultan yapar. Öyle bir ayetten bahsediyoruz. Çok keskin bir ayettir. Ve bunun havvası ikindi namazından sonradır. Havvası. Çünkü ayet ikindiden sonra iniyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a ve Resulullah Efendimiz indikten sonra bu ayetle ilgili sahabe-i kiram'a tebessümle bildiriyor. Benim kardeşimi diyor Allah, kardeşim Yusuf'u kuyudan alıp Mısır'a sultan etti. Bu ayetin içindeki zenginliğin sırrını bilselerdi, bu ayetin içindeki rızkı genişletecek ayetlerin sırrını bilselerdi, dünyadaki bütün işlerini bırakırlardı, bu ayete sarılırlardı diyor. Sahih Buhari hadisi.
Bunu zikir halinde mi yapmak lazım?
Evet. Şimdi niyet önce önemli burada. Niyette de çok önemlidir. Çünkü o ayetin içinde niyetten de belirtiyor. Çünkü ne niyetten belirtiyor? Yakup Aleyhisselam ne yaptı? Allah'ım oğlum Yusuf, Allah'ım oğlum Yusuf, Allah'ım oğlum Yusuf. Artık bir yerden sonra gözünü kaybetti Yakup Aleyhisselam. Ve Mevla Teala Azze ve Celle ne buyurdu? Ey Yakup, niyetini doğru tut. Nedir bu niyeti doğru tut? Bir kalpte iki tane sevgi olmaz. Ya beni sev, Yusuf'a kavuş, gözlerin açılsın. Ya Yusuf'u sev, benden vazgeç. Yakup Aleyhisselam dedi ki bir kalpteki sevgi olmaz. Ben Allah'ın sevgisi bana yeter. Oğlum Yusuf da buldurur. Bu niyeti ettikten sonra Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın gömleği gitti Yakup Aleyhisselam'a. Yakup Aleyhisselam da peygamberlere de Allah-u Teala Azze ve Celle ümmetlerine örnek olsun diye haller verilir. Bu Yakup Aleyhisselam'ın yanlış bir şey yaptığı anlamına gelmez. Çünkü Yakup Aleyhisselam babanın evladına olan sevgisinden dolayı ağır bastı kalbine. Ve bu yine ikindi vaktinde gerçekleşti. Yusuf suresinde var. Yusuf Aleyhisselam yine ikindi vaktinde kuyudan kurtuldu. Peygamber Efendimiz'e bu ayet yine ikindi vaktinde indi. Havvasına bakın. Ayeti bilmek için tefsirini bilmek lazım.
Bu marifetnamede de belirtilmiş.
İnsan yazıyor.
Bu kitapta da var.
Kitapları yazıyorum. Böyle anlattığım gibi yazıyorum.
Süper.
Olduğu gibi yazdım. Şimdi bunun havvası bir de celp demek değil mi? Cifri var. Cilp, celp etmek demek Türker Bey. Celp etmek ne demek biliyor musun? O, o şeyi ikna etmek demektir. Yani ben mıknatısım.
Seni çekecek madde benim ya. Ben mıknatısı nasıl etki hale getiririm? O madde çekim gücü oluşan, yani artı eksiği bir araya getirmek için. Bu celp dediğimiz şey bir ayetin havvası vardır. Her bir ayetin havvasının bir hadimi vardır. Hadim. Biz ayetlerimizi muhakkak koruyacağız dediğimleri melekleri.
Koruyucu.
Hadim hizmetçi demektir. Allah-u Teala Azze ve Celle biz melekleri hizmetinize verdik diyor. Ayetler var bununla ilgili. Her ayetin bir havvası vardır. Her ayetin bir cifri vardır. Celbi. Eğer ayetlerin hadimlerini bilmezsen, yani cifrini okursun okursun Allah'ım niye olmuyor dersin. Vakti vardır her şeyin. O yüzden insan şöyle bir niyet edecek. Ya Rabbi, Allah'ım sen rızka kefil olansın. Ama başında şöyle çok önemli. Türker Bey, insan bunu çok atlıyor. Dua etmeden evvel şunu yapacaklar. Üç defa elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala ali ve sahbihi ecmain. Önce şöyle yapsınlar. Bir abdestini alsınlar. Güzel ikindi namazını kılsınlar. Kıldıktan sonra rızık bolluğu için, genişlemek için dua edeceğiz ya. Otursunlar. Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah'la başlayacaklar. Niye? Çünkü bir dakika önce sen dedikodu yapmış olabilirsin. Kul hakkı yemi, küfür etmiş olabilirsin. Zan etmiş olabilirsin. Estağfurullah ne demek biliyor musunuz? İbrahim Hakkı Hazretleri diyor ki söküp dilini tamir edip yerine takmak demektir. Bu dille olmaz dualar. Temiz olmak lazım. Sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ne için elhamdülillah? Önce teşekkür. Alemler Rabbi Allah'a hamdolsun diye başlıyorsun. Allah'ım sana hamdolsun. Bana buraya oturup senden isteme imanını, itikatını, ihlasını, takvasını kalbime yerleştirdiği için. Birinden bir şey talep ederken onu övmek lazım. Çünkü ben beni tesbih ederim diyor Allah. Ben beni överim diyor. Kulun da övmesini bekler. Senin benim övmesi ihtiyacın olmayabilir ama Allah bunu istiyor. Ondan sonra ne yapıyorsun? Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bununla başlamayan hiçbir kimse mektubuna adres yazmaz. Mektuba adres yazılmazsa cevap da adrese gelmez. Peygamber Efendimiz diyor.
Hayda.
Sonra Estağfirullah Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Niye bunu söylüyoruz? Resulullah yine buyuruyor. Anne babaya edilmeden, baş, dua edilmeden başlanan dua reddedilir.
Rabbena filleri hani tahiyyatta otururken anne babaya dua diye okuruz.
Evet, dua. Duaların başında bunu yapıyoruz. Sonra duaya başlamadan önce yine Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bunu ne yapıyoruz? Ya Rabbi babam, babam Adem'i Resulullah'ın hatırına affettin. Nasıl oldu bu? Adem babamız yasaklı olan bir şey yediği için uzaklaştırıldı ya cennetten. Günlerce ağladı Adem Aleyhisselam. Mehmet Ali Azze ve Celle buyurdu ki ya Rabbi beni dedim Muhammed'in hatırına affet. Allah biliyor ama soruyor. Sen Muhammed'i nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Ben yaratmadım onu. Ya Rabbi dedi, o senin en sevdiğin olmasaydı cennetin kapılarına la ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazmazdın. Allah dedi ki sen doğru bildin ey Adem. Ben önce kalemi yarattım.
O kalemle de bütün arşa La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazdım. Sonra o yazıyı Muhammed'i sevdim. Muhammed'i yarattım. Nurunu. O nurdan da insanları yarattım. O yüzden Habibim diyor Allah Azze ve Celle. Habibim. Bak diğerleri peygamberim diye seslenir. Peygamber Efendimiz işte Habibim, sevgilim diye seslenir.
Evet.
Ve Allah-u Teala Azze ve Celle buyurdu ki benim en sevgilimin ismini hatırına seni affettim diyor. O yüzden insan ne diyecek? Ya Rabbi Resulullah Efendimizin hatırına babam Adem'i bağışladığın gibi beni bağışla, affet. Benim rızkımı genişletmek niyetiyle deyip sonra yedi defa Yusuf suresi elli altı, elli beş özür dilerim. yedi defa elli altıncı yedi defa elli yedinci ayeti okuyor. Ondan sonra sonunda bir salavat çekiyor. Bunu hiç bırakmayacaklar. Bunu hiç bırakmayacaklar.
Yedişer defa diyorsunuz.
Evet, bunu hiç bırakmayacaklar. İkindi namazını kılacak. Namaz şart burada. Hiç bırakmayacaklar. Bunu yapıp da ben daha ileri bir şeyi söyleyeyim. Şimdi insan şunu yapıyor. Hocam kaç gün yapalım diyecekler. Aslında yayın önce sizle konuşmuştuk. Rızık, rızık ve evlilik için gün verilmez Türker Bey. Neden biliyor musunuz? Allah-u Teala Azze ve Celle diyor ki şu üç şey bendendir, zaman vermeyin. Bir, rızık. Ben veririm dilediğime. Siz zaman veremezsiniz. Siz vesile olursunuz. İki, ölüm. Ben belirlerim. Siz karar veremezsiniz. Üç, evlilik. Kaderi mutlak ben karar veririm. Bu üç şeyin ne kadar süresi yoktur ama vakti vardır. Her şey bir vakte bağlıdır ya. İnsanı ahseni takvim üzere yarattım. Her şey bir vakte bağlıdır. Semavatı vel arda. Semayı, dünyayı, evreni altı günde yarattım. O yüzden her şeyin bir vakti vardır ama ne zaman olacağı süre verilmez. Bununla ilgili de yapabildikleri kadar yapsınlar ve insanlar görecek ki ne kadar rızıkları genişleyecek. Bak ne kadar genişleyecekler. Ulemanın çoğu şöyle yapar. Bu duaları okurken ya öd ağacı tütsüsü buhuru ya öd ağacı buhuru ya da misk buhuru yakarlarmış. Bunlar melekleri cezbedermiş bu kokular. Alem kokuyla alakalıdır. Nereden? Ya melekler kokuyla nasıl cezbolur? Tamam, ayet söyleyeceğim sana. Melekler insanın kokusunu anlar. Nasıl olacak bu? İnsanlar tuvalete giderken insanlarla beraber melekler tuvalete girmiyor, doğru mu? Korunmasızsın. Peki ne yaptın? Nereden anlıyor melekler seni içeride? Kokundan.
Kokudan.
Diyor ki eğer diyor Kur'an'ın ayetini diyor o korumakla mükellef olan meleğini cezbedeceksen onun hoşuna gitti kokuyu yak. Çünkü o kokudan alır. O kokuyu sever. Bu çok önemlidir. Bu rızık genişletir Allah'ın izniyle. Ve bir tane de önemli bir esma söyleyeceğim. Bu çok önemlidir. Bu çok önemlidir.
Bunu yaptıktan sonra da fırsatları varsa sadece bir dakika dilini üst damağına yapıştırsınlar. Dilini üst damağına yapıştırsınlar. Ya Bediyor. Ya Bediyor. Bu esma. Bir dakika sadece. Dilini üst damağına yapıştıracak, kalpten çekecekler. Ama bu ya Bediyor'u çekiyorlar ya Türker Bey. Esma-ül Hüsna'larla ilgili çok büyük şeyler, konuşma oluyor. Acaba çok çekersem başıma bir şey gelir mi? Bu yaparsam bir şey gelir mi? Esma-ül Hüsna'ların havvasında başına bir şey gelmesini istemiyorsan Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Bediyor. Üçünü bir çekmek zorundasın. Neden? Rahmetinle ve merhametinle istiyorum. Çünkü Allah'ın Esma-ül Hüsna isimleri, sıfatları. İnsanlar isimleri zannediyor. Allah'ın sıfatıdır. Yani ne demektir? Ben Türker Bey gibi yakışıklı olmak istiyorum.
Estağfurullah. Sizin gibi.
Bu böyle yani. Bir, bu bir istek, doğru mu? Esma-ül Hüsna'da Allah'ın Bediyor zenginliğinden talep ediyorum. Ondan almak demek. O olmak demek ya. O yüzden ne yapacağım burada? Şimdi sen nefsinle bunu isteyebilirsin, bin tane çekersin. Nefsine ağır gelmesi için, yani nefsini bastırması için Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Bediyor ya da Ya Rezzak çekeceksin. Her ne esmayı çekerseniz çekin, başına Ya Rahman, Ya Rahim koymuyorsanız sıkıntı çekersiniz.
Eyvallah.
Önemli olan bu.
Tamamlayacaksan tamamla hocam.
Bu üçünü bir çekecekler. Sayı yok, bir dakika. Bunu bırakmasınlar. Bir izinle şifa, bir izinle arası genişler.
yirmi beş dakikaya geçtik.
Tamam.
İnanılmaz. Nasıl bu kadar geçti ben de anlamadım. Zamanda bükülme oldu.
Kediden girdik ya. İşte bereket, zamanın bereketi.
Bereketlendirdik.
Bu çok güzel bir ayet söyledin. Özür dilerim. Sonunda bu noktadayım.
Tabii.
Zaman bükülme dedin ya işte. İnsanlar rızkı şöyle zannediyor Türker Bey. Rızıktan konu açıldı ya. Nokta atışı sen koymuş oldun. Sadece rızık parayla ilgili değildir. Biz zamanı genişlettik ve büktük diyor ya. Allah zamanı büktü ve genişletti. Bu ne? Onun ve Resul'ün ismi andığı için. Bu da bir bereket işte. Bu bizim hanemize yazdı.
Çok güzel.